Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışı çıtır çıtır, tam tadında, tam yerinde olan kadayıf tatlısı tarifi yapacağız. İnanın çok lezzetli oluyor, görüntüsü de şahane oluyor. Sizleri fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Bunun için öncelikle şerbetimi yapmakla başlıyorum. Bir tencerenin içerisine dört su bardağı şeker, dört buçuk su bardağı su olacak şekilde tencereye koyuyorum. Ve şekeri eriyene kadar şöyle bir karıştırıyorum. Şeker eridikten sonra, şerbetim kaynadıktan sonra içerisine bir dilim limon atıyorum. Altını hafiften kısıyorum. on dakika daha kaynatıp, e, şerbetimin altını kapatıyorum. Diğer bir tarafta tavamın içerisinde iki yemek kaşığı tereyağını güzelce erittim. Elimde beş yüz gram kadar, e, kadayıf var. Eritmiş olduğum tereyağımı güzelce süzdüm. Üzerindeki köpüklerini aldım. Mutlaka bu şekilde yapın arkadaşlar. E, yoksa e, kadayıf tatlınız pişerken yüzü kara kara olacaktır. O zaman hiç güzel olmuyor. Bunu da buradan belirteyim. Eritmiş olduğum tereyağını güzelce kadayıflarımın üzerine döküyorum. Elimle her tarafına güzelce harmanlıyorum. Yağının her tarafına değmesini sağlıyorum. Burada görmüş olduğunuz yağın hepsini kullandım ben kadayıfların üzerine. Bu şekilde elimizle açalım. Her tarafına güzelce tel tel olacak şekilde kadayıflarımızı ayıralım. Kalan yağımı da hemen şöyle üzerlerine döktüm. Ve tekrar elimle tel tel ayırmaya devam ettim. iki su bardağı cevizi hemen ince ince olacak bir biçimde çektim güzelce robottan. Daha sonra bir tavamın içerisine öncelikle cevizlerimi ilave ettim. Tatlıyı yaparken cevizleri hafiften kavurursanız çok çok daha lezzetli olacaktır. Bunu da buradan belirtmek istedim. Üzerine de biraz şeker ilave ettim. Bir yemek kaşığı kadar şekerini de koyduktan sonra hafiften şöyle bir kavurdum cevizleri. Bu da çok fazla kavurmaya da gerek yok. Az bir şey kavrulsun. Şeker içinde erisin, yeterli olacaktır. Borcamımı güzelce yağlıyorum. Burada yirmi sekize yirmi sekiz santimlik borcam kullandım ben. Taban kısmını güzelce margarinle yağladım. Videomu buraya kadar beğendiyseniz, izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Görmüş olduğunuz gibi borcamımın her tarafını yağladıktan sonra hemen şimdi üzerine kadayıflarımı alıyorum. Ben burada beş yüz gram kadar kadayıf kullandım. E, bu ölçüdeki bir borcama tam beş yüz gram tam denk geliyor, tam oluyor arkadaşlar. Kadayıfları elimle açarak güzelce borcamımın üzerine yerleştiriyorum. Bir, bir taraftan da elimle bastırıyorum. Daha sonra ceviz içimizi güzelce kadayıfların üzerine koyalım. Bu tatlı bol cevizli olduğu zaman çok çok daha lezzetli, güzel oluyor. Ve dediğim gibi kavurarak yaparsanız cevizi çok daha lezzetli oluyor. Cevizi güzelce üzerine serptikten sonra tekrar kadayıfımın geriye kalan kısımlarını da üzerine yine pay ettim her tarafına. Geriye kalan bütün kadayıflarımı da aynı şekilde üzerine koydum. Elimle de şöyle arada bir bastırdım ki her tarafı orantılı bir şekilde olsun diye. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir tarif oluyor. Mutlaka yapıp denemelisiniz. Yaptığınız, denediğiniz zaman bana da hak vereceksiniz. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Üzeri çıtır çıtır olan, e, bol şerbetli güzel bir tatlı oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle elimle de her tarafına bastırıyorum. Ve şimdi bunu fırına göndereceğim. Ve fırında çıktı arkadaşlar. E, altı üstü güzelce kızarana kadar fırında beklettim. Az bir şey soğukluğu çıktıktan sonra hemen kesme işlemine başladım. Güzelce her tarafını aynı ölçüde kesiyorum. Beni aynı şekilde Instagram'dan Renkli Tatlar Selda'dan da takip edebilirsiniz. Tariflerimi oradan da paylaşıyorum arkadaşlar. Ben tatlımı iri iri olacak şekilde parçalara kestim. Siz dilediğiniz gibi kesebilirsiniz.
Burada üzerine şerbeti verirken buna mutlaka dikkat edelim. Tatlımız e, sıcak olacak, şerbetimiz e, soğuk olacak arkadaşlar. Soğuktan az bir şey ılık olacak daha doğrusu. Hemen üzerine şerbetini de veriyorum. Çok da kıvamlı güzel bir şerbet olmuş gerçekten de. Üzerine döktüm. Birkaç saat bekledikten sonra afiyetle tüketip yiyebilirsiniz arkadaşlar. Çok çok lezzetli bir tatlı oluyor. Ve hemen sunum için bir tabağın içerisine de alıp sizlere göstermek istiyorum. Kalınlığını, kıvamını şöyle bir görün istedim. İnanın çok lezzetli, çok güzel bir tarif oluyor. Mutlaka yapıp denemelisiniz. Denediğiniz zaman da bana hak vereceksiniz. O güzel yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Ee, beğendiyseniz beğen tuşuna da basmayı unutmayalım. Bildirim zilini açmayı unutmayalım arkadaşlar. Hemen şöyle üzerine süslemesine de geçiyorum. Üzerine bir kaşık kaymağı koydum. Daha sonra üzerine de şam fıstığıyla güzelce süsledim. Buyurun, afiyet olsun diyorum. Gerçekten güzel bir tatlı oldu. Görüntüsüyle, sunumuyla, tadıyla çok lezzetli oldu. Bir dahaki güzel tariflerimde, bir dahaki güzel videolarımda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.